Herkese merhabalar. Ben Cihan Çallı. Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Amazon E C ikiye nasıl WordPress kurulur bundan bahsedeceğim. Öncelikle Amazon Web Services'lerde bir tane hesabınızın olması gerekiyor. Bu hesabı oluşturduktan sonra sizden kredi kartı bilgisi istiyor. Kredi kartınızdan ilk başta bir dolar bir ücret alıyor. Ücreti aldıktan sonra size on iki ay boyunca ücretsiz olarak hosting hizmeti sunuyor. Benim daha önceden oluşturduğum bir hesabım var. Şu an o hesaba giriş yapıyorum. Hesaba giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecektir. Ve burada yukarıdaki sol üst köşeden servisler bölümünden de E C ikiye giriş yapabilirsiniz. Veya buradan E C iki arama yaparaktan da giriş yapabilirsiniz. Ve buradan da yine gözüküyor. Ben en son kullandığım E C iki olduğu için buradan bu şekilde giriş yapacağım. E C ikiye girdikten sonra burada E C ikideki daha önceden oluşturduğunuz tüm, e, hizmetleri, servisleri burada gö-, görüntüleniyor. Burada sol tarafta Instance bölümüne giriyoruz. Burada, e, oluşturduğunuz web sitelerini direkt burada listeliyor. Biz yeni bir web sitesi oluşturacağımız için Launch Instance diyoruz. Burada Amazon'un kullanacağınız bütün, e, makineleri, hizmetleri karşımıza geliyor. Buradan WordPress haricinde başka hizmetler de kuracağınız zaman buradan yine seçebiliyorsunuz. Buraya WordPress yazıp Enter'a bastığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan A W S Marketplace kısmına tıkladığımız zaman direkt karşımıza WordPress gelmiş bulunmaktadır. Burada yukarıdaki olanı WordPress kısmını seçiyoruz. Select diyerekten. Seçtiğimizde burada, e, on iki aylık hizmetten sonra sizden belki de farklı, e, tipleri seçtiğiniz zaman alacağı ücretlendirmeleri gösteriyor burada. Burada devam diyoruz. Devam edikten sonra burada gördüğünüz gibi şurayı free olanını seçiyoruz. İlk başta size on iki ay boyunca burada hiz-, hizmeti sunuyor ücretsiz olarak. Buradan next diyoruz. Next dediğimizde burada böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda hiçbir değişiklik yapmadan Review and Launch diyerekten buradan geliyor.
Launch diyoruz tekrardan. Burada kuracağımız sitenin değişiklik yapmak için veyahut da e, verilerini değiştirmek için bir tane bizden key oluşturmamızı istiyor. Buradan create a new key pair dediğimiz zaman yeni bir key adresi buraya yazıyoruz. A W S Cihan yazalım. Sonra bu key'i indiriyoruz. Key'imizi indirdik. Sonra launch instance diyoruz. Dedikten sonra bizim hosting biz oluşturulmaya başlanıyor. Buradan giriş yapıyoruz. Şu an gerekli ayarlamaları yapıyor. Bizim oluşturduğumuz web sitenin I P adresi burası. Bu adresi kopyaladığımız zaman şu an tamamlasın. Tamamdır. Şu an gerekli şeyleri yapıyor. Kısımlar az kaldı. Biz bu adresi buraya girdiğimiz zaman şu an tamamlamadı herhalde. Şurada biraz daha bekleyelim. Amazon'u tercih etmememin nedeni diğer hostinglere göre daha hızlı ve güvenli olması. Yani diğer hostingler de uzun zamandır kullanıyorum ve hız olarak gerçekten çok hızlı. Güvenlik açısından da yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında garanti veriyor. Yani verilerinizin kaybolması, işte çalınması gibi durumlarda Amazon bildiğiniz gibi büyük bir firma. Gerçekten güzel bir hizmet sunuyor. Ücret olarak ilk başta on iki aylık boyunca sizden hostingde ücret almıyor. Bazı ücretsiz imkanları var. Ama on iki ayın sonunda ve belli sınırları var. O sınırları doldurduğunuz zaman normal hostinglere göre daha yüksek fiyatlar talep ediyorlar. Ee, bir de Ödeme sistemi de kullandıkça, yani size belli bir şeyler var. Mesela veri alma, veri gönderme, post ve get işlemleri var. Bunlara her bir işlemde sizden ücret alıyorlar. Şu an bizim sitemiz oluştu. Tekrardan bu sayfayı yenileyelim. Bir sıkıntı oluştu herhalde. Tekrardan bakayım buraya. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza WordPress kurulumumuz gerçekleşti. Buradan slash wp admin dediğimiz zaman direkt e, admin sayfasına giriş kısmı geliyor. Burada kullanıcı adımız user olarak tanımlanıyor. Şifreyi de buradan yine gelerekten sağ tıklayaraktan burada Instance Settings, buradan Get System Log diyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Bunu biraz ortalara alalım. Aşağı doğru indiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada şifre var. Bu şifreyi kopyalıyoruz. Bunu buraya yapıştırıp gördüğünüz gibi şifre oradaki kopyaladığımız şifre. Login diyerekten evet, admin sayfamıza da giriş yaptık. Buradan. Buradan da gördüğünüz gibi banner var. Bitnami'nin bilgilerine ait olduğu. Bir sonraki videomuzda ise bu yukarıdaki görünen I P adrese kendi domainimize nasıl yönlendireceğiz ve bu Bitnami'nin buradan kaldırılması. Bir de Amazon Web Service'te bize sunduğu S S L var. S S L ile bunu güvenli bir bağlantı haline nasıl getireceğiz? Bunlardan bahsedeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.